Herkese selam arkadaşlar. Ben tatlı. Şimdi tekrar çekeceğim. Ay. Bir dakika, ben durdurayım. Evet arkadaşlar, beklediğim için çok özür dilerim. Şimdi ne çekiyoruz? Tabii ki Sevilmen çekiyoruz. Bu Sevilmen. Bu kızlarım. İkizler var orada. Burada benim. Şimdi hadi müziğe geçelim. Şimdi yapıyoruz. Anne. Anne, müziğe geldik ya, değil mi? Evet. Yeni evimize hoş geldiniz. Burası güzelmiş. Burası bizim oda, öyle değil mi? Evet kızım. Anne benim odam neresi? Şöyle git. Düz git. Öylesi anne deme bana. Gideyim. Burası neresi? Burası tam bir çöplük. Burası tam bir çöplük. Bunlardan bir şey yapabilirim. Yaptıktan sonra evet, bunu yaptım. Şimdi bunu tavana asalım. Çok güzel olur. Tavana astık. Sonra çok güzel oldu. Şimdi şuraya koyalım. Söyleyeceğim, ben nerede oturacağım? Tabure yapar. Ve çok beğenir. Çok güzel oldu. Aa, kutunun içinde bir şey mi var? Evet. Aa, ne buldum? Çok güzel. Burada bir yapıştırıcı, makas ve kalemler var. Çok güzel. Bunu buraya koyacağım. Oldu. Çok güzel oldu. Bir tane kitap buldum. Çok güzel.
Pencerenin önünde kitap okurum. Keyfime bakarım. De ben nerede yatacağım? Evet, şurada uyuyuveririm. Karnım çok acıktı. Fırındaki nerede? Çok güzel kokuyor. Anne. Anne deme bana dedim. Ne? Odam çok güzel oldu. Odayı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ ol. Kardeşlerim merhaba. Bir şey söyleyeceğim. Şu taş küflenmiş gibi artık. Oo, çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim. Aa, bir çanta çok, çok güzel. O 5-6 seneden kalma bir çanta. İçi küflenmiş olabilir. Al senin olsun, küf ya hem onun. Bu çok iğrenç. Ama içine bakalım. Ne? Vay canına. Aa, dur dur dur. Alma. O benim okul çantammış. Yani eski okul çantam. Şunu yiyeyim de pis ellerimi azıcık. Kızlar, maske yapmak ister misiniz? Evet anneciğim. Ben maymun istiyorum. Ne yapacağım? Ben akşam yaparım. Ben de ne yaparım? Duvarlara resim çizeyim. Hem bir erkek şeyi. Ama bence güzel. Ama çizeceğim. Çünkü o da benim adım. Bu yanlış olabilir ama yine de burayı güzelleştireceğim. Kalemlerimizi de alalım. Bir saat sonra. Ay, şurası da tamam. Küçük küçük küçük. Oldu be. Çok güzel oldu. Şunlarla bir şey yapmak istiyorum. Aa, şunun içinde küçük bir pamuk var. Bunlarla çok güzel bir oyuncak yapabilirim. Evet, yapabilirim. Bir deneyelim bakalım. Bir saat sonra.
Gözlerini yapamadım, bir dakika. Heh, oldu. Çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu. Benim çok karnım acıktı. 5-6 saat bunlara uğraştım bildiğin. Ben gizli olacağım yoksa o bana asla vermez. Evet. İşte. Oy, kaç kaç. Aa, bir de bir cips var. Çok ve çok güzel. Şunu yiyeyim. Çok güzelmiş. Hava karardı. Bunlar diyorum zaten. Ay, maskemiz sonunda sona erdi be. Çok güzel parlıyor. Hadi kızlar yeter. Hadi çabuk. Tamam ya. Yat hadi. Tamam anne. Şimdi ona yap bari, ben ne yapacağım? Ben de yatayım bari. Sen de yatma. Sabahlıktan sonra. Çok güzeldi bu gece. Çok rahat uyudum. Sayılır. Of ya. Ortada hiçbir şey yok ki. Tövbe tövbe. Burada senin ne işin var be? Anne, sadece soyunmak istedim. Sadece bakmak istedim. Yeter be yeter. Arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Part 2'yi kesinlikle çekeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Çok seviyorum bu arada.